Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızın ilk videosunu yapıyoruz. Bizim ilk videomuz arkadaşlar. Fortnite oynuyoruz. Arkadaşlar yani başladığınız gibi Fortnite oynuyoruz.
Yani kısacası Fortnite. Yani ben çok <laughs> heyecanlıyım.
İlk önce arkadaşlar kanal açma, yani neden kanal açtık onu söyleyelim arkadaşlar. Aramız yani bütün arkadaşlarımızın kanalı vardı. Bizim bir yoktu. Ve ben hep kanal açmak isterdim. Bilmiyorum nedenini hiç bilmiyorum. İşte böyle işte biz de açtık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızın adı Fortnite Kankileri diye Fortnite Kankileri diye hep Fortnite oynamayacağız arkadaşlar. Yani bazen Apex veya Call of Duty Warzone falan da oynayabiliriz arkadaşlar. O sizin yorumlarınıza ve like'larınıza bağlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an nereye atlayacağımızı seçiyoruz. Burak nereye atlayalım kanka? Bu arada benim adım Hasan.
Abi nereye gidelim?
Arkadaşımın adı Burak. Nereye?
Kanka bence nereye gidelim? Kanalımızın ilk videosu olduğu için nereye gitsek?
Konforlu.
Yani bayağı güzel bir yere gidelim. Konforlu kulüp. Bence de.
Kanal.
Ve Hasan sen de bu video
Arkadaşlar kanalımıza ne kadar like gelirse arkadaşlar o kadar sık video atmaya çalışacağız arkadaşlar. Mesela her gün video atabiliriz ya da 2 günde bir de atabiliriz arkadaşlar. O bizim şeyimize bağlı. Yani o bizim ya mesela tatile falan aynen.
yani zamanımıza bağlı yani. Kanka Lamborghini bu arada.
Arkadaşlar aslında sadece iki kişiye videoları çekmeyeceğiz. Bir sürü arkadaşımız var, onların da kanalları var. Şimdi hepsini söyleyemeyeceğim çünkü hatırlayamıyorum.
Evet. 4 olacağız bak. 7 7'lik video da gelebilir. 7 7 7 kişi falan böyle.
<laughs> Arkadaşlar videolarımızın gelme yani ne zaman gelecek diye bir vakti yok arkadaşlar.
Video da gelebilir.
Biz rastgele video çekip gönderiyoruz arkadaşlar. Ve güzel yorumlarınıza kalp atmaya çalışacağız arkadaşlar. Ay.
Mesela
Arkadaşlar
benim pingim bazenleri yükselebiliyor hayvan gibi.
evet arkadaş
Yani söyleyeyim şimdi. Kanka, kanka VS'deyim ben böyle.
tam geliyorum. Arkadaşlar bizden çok iyi oynanış beklemeyin arkadaşlar.
Canım yok.
Biz orta oynuyoruz arkadaşlar. Yani o kadar da iyi oynayamıyoruz. Sadece eğlenmeye bakıyoruz arkadaşlar.
Kanka burada.
Hayır.
Kanka.
Geliyorum fırla. Geldim.
Lan bu şimdi geldi kafama vurdu.
Gel.
Hasan ne yapıyor?
<laughs> Bak kalkını aldım.
Kaçtılar.
Kaçsın kanka, onu çalıştım zaten.
<laughs> Doğrudur.
Hemen sen şurada canlandıralım seni.
Hasan kanka bence birisinden bir tane video çekelim yani bir ellik. Bir tane win böyle.
Yani.
Güzel bir win.
Ama arkadaşlar şimdi arkadaşlar videomuz çok kısa olursa yani bir tur daha gireriz. Mesela şimdi ölsek bir tur daha gireriz arkadaşlar.
Yani doğrudur yani bizim bir videomuz yani neler yapacağımızı tam bilmiyoruz. Yani de
Aynen.
Hasan sen de dolduruyor. <laughs>
Aynen.
Çoklu doldurma. Hasan kanka ben şuradan benzin bidonu bakacağım. Bir dakika. Sniper denediler. Haberin olsun.
Bir dakika. Benim de pingim var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.
Hasan gel kanka biz gidelim bence.
Bence de.
Hasan kanka bir. Allahu Ekber. Oha.
<laughs> Yok artık. Bırak radyoyu kapatsak bak.
Ha, radyolarda telif yiyordu.
<laughs> Ya o kadar da değil de. Ben de abarttım arkadaşlar.
Hasan buraya videoya böyle Tokyo Drift şarkısı koyalım. Çünkü ne yapacağımızı sen de bilmiyorsun.
<laughs>
Allahu Ekber.
Yok artık. Evet arkadaşlar bu Burger arkadaşlar.
Fortnite kanalı diye yani yazdığımızda ya yani böyle her zaman Fortnite de değil. Yani böyle bazenleri şey de yapabiliriz. Apex çekebiliriz. Call of Duty de belki.
Arkadaşlar kanalımızı sevdiyseniz abone olun çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar.
Aha Hasan.
Abone olunca. Hatta kazanıyorsunuz arkadaşlar. Daha sık video atabiliriz.
Yani bence paralı
Mesela siz o abonede mesela çok sık video atma ihtimalimiz var arkadaşlar. Ya mesela challenge'lar da gelebilir arkadaşlar.
Hasan sesin fazla gelmiyor kanka. Sesini
Ha, gelmiyor mu? Şimdi oldu mu?
Heh, şimdi oldu kanka.
Arkadaşlar abone olunca kaybetmiyorsunuz söylediysem de. Challenge arkadaşlar aslında kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Yani paralı değilken bence
Çünkü biz daha sık video atıyoruz arkadaşlar. Siz mesela biz mesela challenge'lara falan başlayabiliriz. Skype yapabiliriz.
Hasan doğru.
Sizin beğenilerinize ve abonelerinize ve yorumlarınıza bağlı arkadaşlar.
Hasan
Evet.
gel yanıma.
Heh.
Yani paralı değilken sizce ben de yani abone olun yani.
Burak bir de sesin çok kasıyor. Arkadaşlar sesin kasmasının pek çok şeyi var arkadaşlar.
Nedeni.
Çünkü bütün aile onun evinde.
Yani
Ya, o kadar da değil de yani hep pingi fazla oluyor.
20'de yani.
Çok nadiren azalıyor.
Yani ooo
Ne çıktı Burak?
Kanka böyle bir ballılık yok.
Bence de. Bana da öyle geldi.
Kanka ya yani bence videoyu kaç dakikalık yaparız Hasan ben sence?
Bilmiyorum yani o şeyimize bağlı bizim ne kadar hayatta kalabileceğimiz.
20 dakika ya da yani yaparız bir şeyler.
Arkadaşlar bu arada biz 12-13 yaşları arasındayız.
Aa kanka şu ne?
7.
Şu ne?
sınıfa geçeceğiz.
Burada.
Koronavirüste sizi eğlendirmeye çalışıyoruz.
Bak. Mavi şey. Mavi şey ne?
<gasps> Kanka o görev var öyle bir tane. Şu şeyin üstünde değil mi? Şurada görev var.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar bu arada ben hiç yapı katılmıyorum.
Görev yapalım. Yani Fortnite'deyken de görev de lazım.
Hah tamam, bir tanesini aldım ben. Ağlak artık da şeyleri halkaları bul diye görev var.
Tamam ben de aldım. Aldım.
Gerçi biz fullledik de şey. Black Knight'ın parlak yani hani oluyor ya.
Yani zaten benim o parlak bir değil de parmakları kanser.
Aynen. Parlıyor. Bu arada biz yapı kasalım.
Şey sonraki şey girersek gösteririm ben. Yani benimkisi bayağı bir parlıyor yani.
Arkadaşlar bu arada biz ikimiz de video göndereceğiz arkadaşlar. Hep ben çekmeyeceğim. Mesela ben olmadığım zaman Burak da çekebilecek. Ama şu an kanalın sahipleri ikimiz çekiyoruz. Ama sadece ikimiz çekebileceğiz arkadaşlar. Diğer aslında bizim bir sürü arkadaşımız var.
Kanka, ay.
Onlarla da çekeceğiz videoları. Tabi isterlerse tabi.
Kanka şuradaki şey çok sinir değil mi?
Ne? <laughs> Evet.
Allah! Kanka sniper denediler.
Görmedim mi?
Ses geldi.
Nereden geldi?
Şu taraflardan bir yerlerden geldi. Ve kanka zon geliyor. Kaç kaç kaç. Zon gelecek.
Ben dur şuradaki chest'i açayım.
Kanka ben şuradan bir şeyler bulalım da. Hızlı hızlı gidelim. Kanka.
Uy, ben de ballıyım. Bu ne abi? İkimize de aynı şey çıktı.
Aa, Scar şey şunu kanka taşıyabilir misin? Benim bende de var da yerim yok fazla.
Kanka. Kanka. Sende şey var mı? Benzin kutusu.
Yani var da bir tane var yani fazla yetmiyor ya yani.
Kanka bence gerek yok ya. Bence gerek yok.
Tamam.
En fazla benzincide dururuz.
Aa, traktör var. Ay traktör demişim.
Keşke gelse de.
<laughs>
Arkadaşlar arabaların tek sorunu ya çimen de çok zor gidiyor arkadaşlar arabalar. Çok zor gidiyor ya.
Yo şey
Evet.
hiç bayağı hızlı gidiyor. Geldi kanka. Vurun. Tokyo Drift.
Ya.
Radyo.
Kanka bence yanlış yere. Heh.
Aa, gerek yok.
Kanka uy biz yine konforluya doğru gidiyoruz kanka.
Allah yok yok. Aa, yapılar var, taze mi değil? Aa, taze taze.
Taze. Burada adam var kanka. VS'ye özel buraya bence rushlayalım falan.
Aynen.
Ama alana gidelim çünkü zon geldi.
Aa, yanlış yöne gidiyormuşuz kanka.
<gasps> Abi zon geldi. Bittik biz.
Aa, mavi şey var ya, gerek yok. Baş. Baş.
Kanka alan geldi. Sola git.
Aa, yanlış yere gidiyormuşuz oğlum. Ya oğlum niye söylemiyorsun? Sen de yanımdasın salak mı?
Oğlum arabanın sesi çok fazla.
Aa, <laughs> Sen benim sağ kolumsun. Niye söylemiyorsun? Lan, lan bunu kim yaptı?
Adam var beyler. Adam var.
Allah!
Adam var.
İn, in, in. Gel. Zonda olsa burada öldü.
Kanka al. Adamsın. Arkadaşlar tam olarak gösteremedim ama yapacak bir şey yok. Gördünüz siz.
Kanka ya göstermediğinden şimdi şöyle diyor.
Birinci alana gidelim.
Kanka ya sen gösteremedi ya şimdi sen söyle. Ya kanka ben de oskop çektim ya.
Noskop mu çektin gerçekten?
Hayır.
Ya.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Arkadaşlar bir de Burak, ben sniper'da çok kötüyümdür. Onu da size söyleyeyim yani. Burak sniper değildir. Bir de ben şu yüklü pompalıyı kullanamıyorum arkadaşlar.
Allah! Oh!
O yüzden yorumlara kötü şeyler yazmayın.
Benim yerim.
Bir dakika.
Kanka.
Bakalım ne çıkacak.
Kanka, aa dur dur.
Bir dakika. Şurada neredeler?
Zıpçı ver.
Gittiler.
Yukarıda gidiyorlar şuradan.
Neyse. Aa bak şurada XP var.
Kanka gel bir. Kanka gel.
Kanka onlar devam ediyor biliyorsun değil mi? Hadi. Ya buraya binmeyelim, çok yerim.
Aa. Ya.
Burak sakın suyun içinde bırakma aracı var ya. Araçsız kalırız.
Hayır. Aa bak karşıdalar.
Nerede? Heh. Oğlum vurdum bir tane. Saldır saldır saldır.
Sık sık sık.
Oğlum onlar şeyle gidiyor. İndiler kanka.
İn, kanka in in in. Tamam gel.
Kanka aş.
Kurul kanka.
Burada ölürsek çok kötü olur ya. Şöyle bir geçeyim ben.
Kanka. Hasan beni bilmiyorlar. Başka bir
Arkadan da tarıyorlar.
yerden geldiler.
Oo. Kanka arkadan geldiler. Bir de.
Kanka gel gel bir bak gel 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 gelme.
Raşa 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 raş raş raş. Arkadan da deniyorlar. Kanka arkadan deniyorlar bir de söyleyeyim.
Kanka.
İndirdim bir tanesini.
Bak bak.
Adamsın.
Helal be. Burada birisi var.
Evet kanka arkada birileri vardı ya. Hadi.
Hayır. Hadi.
Aldım. Arkadaşı gelmesin.
Helal.
Bir dakika.
Beni canlandırmaya koş.
Dur kanka.
Kanka gel.
Uy arkadaşlar videodayız diye bir şey oldu galiba.
Uy.
Oy.
Geliyor. Planörle geliyor.
Alırız. Kanka al şunları.
Ver ver ver.
Tek kişi değil mi? Yok artık.
Evet tek.
Ben öleceğim galiba. Hayır bunun şeyi var. Öldüm. Bunlar çok iyi oynuyor arkadaşlar.
Yok.
Öldük.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bence iyi kill aldığımızı düşünüyorum ben arkadaşlar.
Evet.
Sonuçta ilk videomuz bu arkadaşlar. Diğer videolarda daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Gerçi bu videoda o kadar da kötü olmadı yani bana göre.
Evet.
PlayStation.